Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız 10 numaradan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Videomuza geçmeden önce de arkadaşlar herkesin yeni yılını en içten dileklerimle kutlarım. Herkese mutlu, sağlıklı ve huzurlu yeni yıllar diliyorum. 2025'in ilk videosunda arkadaşlar gündemimize gelen oyuncu ise Stuttgart'ın 10 numarası Enzo Millot. İsterseniz şimdi transfer videomuza geçebiliriz. Sezon başında Victor Osimhen'i kadrosuna katarak dünyada ses getiren Galatasaray taraftarına yeniden bayram yaşatmak için kolları sıvamış durumda. Avrupa basınının derlediği habere göre Cimbom tüm Avrupa devlerinin radarında olan Stuttgart'ın yıldızı Enzo Millot için devreye girdi. Aslan bu transferi sezon sonunda sonuçlandırmak istiyor. Çünkü yıldız 10 numaranın sözleşmesinde sezon sonunda 18 milyon euroya serbest kalır maddesi bulunuyor. Güncel piyasa değeri 42 milyon avroya ulaşan Fransız 10 numara 22 yaşında olmasına rağmen ortaya koyduğu futbol ile dikkatleri çekmeyi başardı. Monaco altyapısında yetişen genç yıldız 2021 yılında Fransa ekibinden Stuttgart'a 1 milyon 700 bin avroya transferi gerçekleşmişti. Sonrasında ortaya koyduğu performansla değerini katlamış oldu. Bu sezon tüm kulvarlarda 24 karşılaşmada boy gösteren Enzo Millot 8 gol atarken 5 de asist yapma başarısı gösterdi. Asıl mevkisi 10 numara olan Millot 8 numara ve sağ kanatta da görev alabiliyor. Sol ayaklı yıldız oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi ise 2028 yılında sona eriyor. Değerine katlayarak devam eden ve Avrupa'nın da dev kulüplerinin Millot'a ilgisi olmasından dolayı Galatasaray'ın sezon sonunda 18 milyon avroya serbest kalır maddesini ilk önce kullanarak Elliott'ı kadrosuna katmak istiyor. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce isterseniz sizlere Enzo Millot'un kariyerinden bahsedeyim. Ondan sonra da uzun bir aradan sonra karşı karşıya geleceğimiz Göztepe maçından sizlere birkaç bilgi aktarıp videomuzu bitireceğiz. Şimdi ilk önce isterseniz Enzo Millot'un kariyerine şöyle bir göz atalım. 17 Temmuz 2002 tarihinde Fransa'nın Luque kentine dünyaya gelen Enzo Millot profesyonel futbol kariyerine Monaco'nun altyapısında başladı. Burada gösterdiği performansla 1 Temmuz 2018 tarihinde Monaco'nun U19 takımına yükseltildi. Ondan sonra ise bir sene sonra 30 Temmuz 2019 tarihine kadar Monaco'nun U19 takımında gelişim kaydeden Enzo Millot Bu tarihten itibaren de Monaco'nun B takımına çıkartılarak kendini iyice geliştirme şansı buldu. Bir yıl boyunca da Monaco'nun B takımında kendini geliştiren Enzo Millot 1 Temmuz 2020 tarihi geldiği zaman da Monaco'nun A takımına çıkartılarak profesyonel sözleşmeye imza attı ve kariyerinin ilk sözleşmesi ise burada gerçekleştirildi. Ondan sonra ise bir yılda Monaco'nun A takımında forma giydikten sonra 14 Ağustos 2021 tarihinde Alman ekibi olan Stuttgart'a tam tamına 1 milyon 750 bin avroya transferi gerçekleşti. Kalitesini en kısa zamanda ortaya koyan Enzo Millot şu anda Galatasaray'ımızda dahil birçok Avrupa kulübünün radarında bulunuyor. Bu sezon baktığımız zaman arkadaşlar toplam 24 karşılaşmada forma giyen Enzo Millot 8 gol 5 asistle gerçekten iyi bir sezon geçiriyor diyebiliriz. Oynadığı 24 karşılaşmanın 15'ini Bundesliga'da, 6'sını Şampiyonlar Ligi'nde, 2'sini DFB Pokal'de, bir maçı da DFL Süper Cup'ta olmak üzere toplamda 8 gol ve 5 asistlik bir performans göstermiş. Şu anda arkadaşlar baktığımız zaman en çok katkıyı da Bundesliga'da 15 maçta 4 gol 2 asist yaparak ve 1033 dakika sahada kalarak göstermiş oldu. Toplamda bu sezon aldığı süre ise 1706 dakika. Fransa'nın arkadaşlar şu anda güncel olarak U23 milli takımında boy göstermekte ve ilk maçına 22 Mart 2024 tarihinde çıkmış ve herhangi bir gol veya asist katkısı verememiş. Evet arkadaşlar, videoda söylediğim gibi Enzo Millot 14 Ağustos 2021 tarihinde Stuttgart'a katılıyor ve 12 Ocak 2024 tarihinde de sözleşmesini 30 Haziran 2028 tarihine kadar uzatıyor. Oyuncunun arkadaşlar gerçekten iyi bir sol ayağı var ve hem Fransa pasaportu hem de kendi ana ülkesi olan Martinique diye bir ülkeden pasaportu bulunuyor. Bilginiz olsun. Oyuncunun arkadaşlar zaten ana mevkisi videonun da başında söylediğim gibi 10 numara. Yan mevki olarak da hem merkez orta sahada hem de sağ kanatta forma giyebiliyor. Bilginiz olsun. Şu anda arkadaşlar Enzo Millot en yüksek kariyer grafiğini yakalamış durumda ve en yüksek güncel piyasa değeri ise 42 milyon euroya ulaşmış durumda diyelim ve önümüzdeki Göztepe maçını da yorumlayıp videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki önceki videolarımızı izleyen taraftarlarımız da benim birkaç videodur Göztepe'nin bu sezon ne kadar iyi bir takım kurduğunu ve liglere zaten arkadaşlar gösterdikleri performansla 4. sıraya kadar geldiklerini söylemiştim. Gerçekten bu sezon Göztepe çok iyi bir kadroyla Süper Lig'de mücadele ediyor. Geçtiğimiz sezon Trendyol 1. Lig'den arkadaşlar yükselip bu kadar iyi performans göstermek de zaten her takımın yapabileceği bir iş değildir. O yüzden arkadaşlar bizi zorlayacaklardır. Fakat ben bu maçta yine Galatasaray'ımız zorlansa da galibiyet bekliyorum. Zaten arkadaşlar evimizde kolay kolay mağlup olmuyoruz. Hatta hiç mağlup olmadık.
Evimizde arkadaşlar şu anda 9 maç oynadık ve 7'sini galip geldik. İkisi ise berabere sonuçlandı. Birisi Eyüpspor'du. Diğeri de arkadaşlar Kasımpaşa beraberliği olmuştu. Evimizde arkadaşlar 25 gol atıp 13 gol yemişiz ve aldığımız 23 puanla birlikte 12 de averajımız bulunuyor. Bilginiz olsun. Deplasmanda arkadaşlar şu anda 7 karşılaşmanın 7'sinde de galibiyet almışız ve orada da 22 gol atıp 6 gol yemişiz. Toplamda 21 puanla birlikte 16 da averajımız bulunuyor. Bilginiz olsun. Son karşılaşmamız arkadaşlar Göztepe ile biliyorsunuz ki en kötü sezonumuz olan ve ligi 13. sırada bitirdiğimiz zaman olan 3-2'lik Göztepe galibiyeti. O maçlar arkadaşlar biliyorsunuz ki zaten Forvet'te Mustafa Muhammed ve Bafetimbi Gomis yer alıyordu ve Gomis arkadaşlar 2 gol atarak maçı gerçekten çözmüştü. O maçta zaten arkadaşlar hem bizim durumumuz kötüydü hem de Göztepe'nin küme düştüğü sezonlardan bir tanesiydi. 99'da gelen penaltıyla arkadaşlar Gomis penaltı gole çevirdi ve 3-2 deplasmandan galip ayrılmamızı sağlamıştı. Şu anda arkadaşlar zaten Göztepe'nin tam bir kadrosu var ve İstanbul arkadaşlar yani Rams Park'a tam kadro çıkacaklar. Bizler arkadaşlar şu anda sadece Mauro Icardi biliyorsunuz ki ön diz çapraz bağ sakatlığı bulunduğu için bu maçta forma giyemeyecek. Bilginiz olsun diyelim ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere genç ve dinamik olan Enzo Millot hakkında elimden geldiğince sizlere bilgi aktarmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.